Biz insansever insanlarız. Sizler de aynı. Hani bizi değer verdiniz, geldiniz de çok şükür Allah'ımıza teşekkür ederim. Yapma. İsir değilim. <laughs> Git.
<laughs>
Hadi git. Köyümüz.
Seni biraz tanıyabilir miyiz mesela?
Biz Nurgul'un kızıyım.
Adın, soyadın?
Sevil Karataş.
Karataş.
Süleyman Muhtar'ın hanımıyım. Köyümüz, Boyuncuk köyümüz. Nurgul'un kızıyız işte. 39 sene oldu burada yaşadığımız. Çoluk çocuğumuz 5-6 sene, 5-6 yaşlarında yatılı okula gittiler.
Hmm.
Oradan kendi kendilerine okudular, kendi kendilerine, kendi ayaklarının üstüne gezmeye başladıktan sonra biz de kendimizi burada şey yapıyoruz artık. Gitsek yanlarına ne yapalım? Biz çocuklarımıza 6 yaşından beri bakmadık ki hiç. Şimdi bile zorlanıyorum çocuklarımın yanına gidip de.
Hmm.
Nasıl?
Yapamıyor musun? Yani köye alıştığın için mi köye?
Yok. Su mu içemiyorum? Ben bir ay kadar gidiyorum, hasta gibi geliyorum. İnan ki ne gece uykum olur.
Hmm.
Uyku bile yok. Doğal biraz şey var ya, orada şeyde. Alıştık buranın suyuna.
Çocuklarını hep böyle tarlada, köyde çalışarak büyüttün, okuttun.
Tabii hepsi, hepsi. Kendileri bile yardım ediyorlar bize. Her şeyi biliyorlar yani köyde. Her şeyimize destek oluyorlar. Allah razı olsun çoluğumuza, çocuğumuza.
Aslen Murgulluydun değil mi?
Murgulluyuz, evet.
Murgulluydun.
Murgulluyum.
Arhavi Boyuncuk köyüne gelin geldin.
Gelin oldu, evet.
Ne kadar oldu?
Kaça geldim?
Kaçtı?
39 sene oldu.
Hmm.
Ne bileyim işte. Görümcem amcamın gelini orada, Murgul'da.
Yani daha önceden de tanışıklığınız vardı.
Olsun. Daha oradan, orada, o yüzden oldu zaten.
Hmm.
Amcamın gelini olduktan sonra bunu sevdik, ondan sonra oldu işte.
<laughs>
Orada kızlar dediler ki yani bu çocuğu boş bırakma Sevil.
Senin
Boş sevdiğim yoktu benim de. Bunu da severek şey yapmadık. Biz bir arkadaş olarak birbirimize kızarak bu söz atardı, bilmem şöyle olmaz, böyle olmaz, yok diyordum ben. Biz samimiyiz, arkadaşız. Bir evde 30 kişi oturur oynardık bir geceleri. Toplanırdı herkes. Köylü, kızlar, erkekler. Öyle oyunlar oynardık. O zaman telefon nerede? Telefon yoktu ki.
Hangi oyunlar oynardınız? Hatırladığın bir oyun var mı?
Ne bileyim, çocuklar çıkardılar sandalye üstüne, derdi ki o dedem alıştırmıştı, halamın oğlu vardı. Sen de soru soruyor işte ya, baba annem var mı, babam var mı, bilmem ne var mı, aklın var mı en sonu.
<laughs> Yok diyor.
Çıktı sandalyeye çıktı ya bir kere.
<laughs>
Aklın var mı? Oku aklım, tabii ki var diyor şimdi de halamın oğlu. Oku aklım var, öğren için çıktı. <laughs>
Güzel, güzel.
Başka ne işte kamçı oyunu oynardılar.
kamçı bizde de vardı.
Yüzük saklardılar. Onu hep döverdiler arkadaşlar birbirini.
Ha, yüzük. Ha.
Yüzük bulunana kadar.
Şimdi sizde peki bu hemşin kısmı nereden geliyor?
Hemşil, Hopan'ın hemşirleri biz. Pazar Ardaşen değil.
Tamam, Hopan'ın hemşinlilersiniz. Hem Murgul'dasınız.
Onlar dedem çocukluğun oraya gidiyor.
Nasıl bağlı?
Mali varmış, keçileri.
Ha.
Gitmiş yerleşmiş Murgul'da.
Ha. Esasen hemşin kökenli yani.
Hemşin kökenliyiz, evet.
Hı.
Annem de hemşili, amca kızını gelini alıyor dedem.
Ha.
Hmm.
Orada yerleşiyor.
Hemşinceyi biliyorsun.
Biliyoruz.
Lazcayı buraya geldikten sonra öğrendin.
Evet, ondan sonra da hiç bilmiyorum.
Başka bildiğin Türkçeyi de biliyorsun. Başka?
Türkçe biliyoruz. Gürcüce de yani Gürcülerin içindeyiz.
Ha.
Mahallemizde hep Gürcüler var.
Yani sizin Murgul'daki mahallede Gürcüler de olduğu için Gürcüceyi de anlıyorsun, biliyorsun.
Gürcüler. Evet, evet, evet. Akdemirler vardı orada. Uçurmaktan gelme komşularımız vardı.
Ha.
Onlar hem Lazca da biliyordular ama biz konuşmazdılar. Biz de konuşmazdık hiç. Burada işte çocuklar da konuşmak istemediler ama sonra kız dedi ki benim kızım, her dili bilelim anne dedi.
Hmm.
Kökenimiz bu kaybolmasın diye. Şimdi bile istiyor anne keşke hemşilce de alışsak ama hemşil dili zordu biraz.
Ha.
Çok zordu.
Hemşince zordur.
Zordu.
Kızın hangi dilleri biliyor kızın şimdi? Hangilerini öğrettin? Gürcüce biliyor mu?
Yok, o da benim gibi öyle az buz.
Ha, az.
Orada yaşadılar ya okulda.
Ha.
Orta lise hep Gürcü kızlarla oradaydılar beraber. Arkadaşlarla, Murgullularla. Oğlan biraz hemşire demeye başladı orada. Yengemlerde kaldı. Görümcemin evinde kaldılar. Buraya gelemediler ya. Yatılı okul bittikten sonra.
Ha.
Biz Yalova'ya taşındık. Geri geldiler, halasında kaldılar. Nisan, Mayıs'a kadar orada okudular. Bir iki ay. Ne diyeyim işte, pek konuşamıyorlar ama da anlıyorlar az buz. Evet.
Ama Lazcayı biliyorlar.
Biliyor, Lazlar hep biliyor.
Sen Laz kendini nasıl görüyorsun? Laz mısın sen yani?
Ben şimdi Laz görüyorum neredeyse.
Şimdi Laz görüyorsun.
Tabii. 20 sene nerede, 39 sene nerede.
Ha. Peki Murgul'dayken sizinkilerin Türkçe dışında konuştuğu, kendi aranızda konuştuğunuz dil neydi? Türkçe mi konuşurdu?
Türkçe konuşuyor.
Ha.
Hep Türkçe konuşuyor. Ne, başka dil konuşmazdık. Sadece yengemle, annemler öyle konuşurdu hemşire, oradan biliyoruz yani hemşire dilini.
Ha. Yani sizin geçmişte Hemşince konuşuyorlardı.
Anlıyoruz. Evet, evet. Hepsi.
Ama sonraları konuşmamaya başladılar herhalde. Azaldı konuşma, değil mi?
Yaşlılar bitince azaldı.
Yaşlılar bitince azaldı.
Azaldı tabii.
Daha sonra siz komşularınızdan Lazcayı, Gürcüceyi öğrenmeye başladınız.
Şimdi işte yeni nesil istiyor ki her şey dili bilelim diyor. O zaman başlıyorlar artık yavaş yavaş da inşallah.
Çok.
Şimdi benim oğlan da, torunum da ne diyor diyor geçen. Bir şeyler kaptı yani diyor diyor.
Hmm.
Mohti. Benim dilimi de diyor, annesinin dilini de diyor.
Ben şimdi bu izleyenler için söylüyorum. Ben ilk geldiğimde de baktım. Arhavililerden farksız Lazca konuşuyorsun. Hiçbir farkı yok. Yani ne kadar bir sürede öğrendi?
Alıştık tabii alıştık. Tabii.
Ne kadar oldu geleli buraya?
Ben 2-3 seneye varmadı alıştım.
Öğrendin.
Evet.
2-3 senede Lazca öğrendin.
2-3 senede evet. Çünkü hep onu konuştular. Ben üzüldüm. Benim kocam 4-5 gün sonra askere gitti.
Ha.
Kaçtıktan sonra.
Hmm.
Hiç kimse yok. Gidip gelmiyorum. Görüşmüyorum bizimkilerle. 7 sene barışmadık biz.
Ne yapayım, canım sıkıldı burada.
Eve de gidemedin.
Benim yeğenim vardı burada, kaynımın kızı 6 yaşında. Bu yengem nasıl konuşuyor? Ben Türkçe konuşuyorum, onlar hep Lazca konuşuyor. Canım sıkıldığında ben de kaynanama sataştım. Ne demektir? Zorla bu, yani boğazına yapışıyordum. İlla diyeceksin, dedirtirdim illa. Başıma bela olma dedi kaynanam.
Ekola kodigui.
O, eşote eşote alıştık, bitti. Şimdi Türkçe desem de ki illa Lazca karıştırabiliyorum.
Ha, Lazca daha ağır basıyor değil mi?
Ha. O, tabii tabii. Ne yapalım? Çocuğa bile alışsın diye mahsus da sataşıyorum torunumu.
Ha, Lazca.
Hep Lazca diyorum, hep Lazca, hep öyle öyle. At kedi, at kedi dedi.
Peki neden mesela Lazcayı seviyorsun?
Seviyoruz.
Öğrenseler daha iyi tabii değil mi mesela yani?
Tabii.
Ne kadar çok dil bilse o kadar iyi.
Sevmesen hiç alışmazlar. Yani bazısı hiç alışmadılar. Benim oradan yine geldiler buraya. Hemşirli kızlar. Konuşamıyorlar.
Hmm.
Konuşamayanlar da var. Ama ben daha çok şey yaptım, alışayım diye çok sataştım. Hep kız arkadaşlarımla konuştuk. Gece oturduk, konuştuk. Çünkü televizyon yoktu. Eğlenecek hiçbir şeyimiz yoktu. Ne yapalım öyle işte.
He.
Ya el iş yapardık ya öyle bir şeylere alışırdık işte.
Hı hı.
Ne yapalım? Hayat öyle geçti gitti. Ömür bitti.
Peki biraz biraz abi çuta lazuri dobi pamita to amnasei avasempe oxotzonas.
Aa, Lazca tabii.
Ha.
O Lazca dobi guate. Hani namiçkina şey hep tkate o.
Ha. Hatsini bepe va uçkina lazuri.
Kuçkina.
Uçkina ni?
Kuçkina ve o çkime peki pamita.
Haku kuçkina na köy. Ha, didokai.
O iyi.
To noga pes va uçkina.
Motalebez var. Mota daha 4 yaşında. Yani uçkina.
Ha, va uçkina.
Alıştırırız inşallah. Onlar da alışırlar yavaş yavaş. Ne?
Hemşinuri giçkini, hemşinuri.
Hemşirce
Na giçkin şuku aşo çuta çuta.
aye aye gel demektir. Akçık kıza derler. Manç erkeğe derler. Git demek kena. Kena git.
Hmm.
Köpeğe şun derler.
Ha.
Burada coğo ediyor Lazca.
Suya ne derler hemşincede?
Suya hemiç.
He. Peki ben bir tane kelime söylesem sana, bir tane bir şey söyleyeyim.
Ha.
Onu hem Hemşince, hem Lazca, hem Türkçe diyebilir misin?
Ve hadi.
Yapabilir. Öyle bir şey yapalım mı?
Dedim diyebilirsen diyeceğim.
Mesela ben Türkçe söyleyeyim.
Ha. Ha.
Su.
Su hani Gürcüce skali.
Gürcüce
Ekmeğe cadi. Burada çkudi.
çkudi Lazurim çkudi.
Ha, hemşirce hat.
Ha, bir dakika.
Hat derler.
<laughs>
Ha. Ne, başka
Başka mutkat. Git idi.
git idi moy moy modi.
Modi gel. Gürcüce modi gel.
Gürcüce modi mohti hemşirce aye.
Lazca mohti. Aye.
Ha, üçüsü de aynı.
Aa, didokai, didokai.
Ha.
Çkva mutkat Merve.
Çkva kendisi istediği bir şeyleri
He.
Ha.
söylesin.
Hatzi na seyri vasenpe mu utzvaren, a mutxa dutzvi, mu selami uncoğunari, muç̌o aren, si giçkin.
Ha.
Mesela si boyne hak doskidi da hak di, hiç soti var idi.
Herkes. Ha. Köyün muhtarı değil, benim muhtar yani burada.
Ha?
Ha, muhtari ǩoçiskani ma si.
<laughs> Ha, ben oldum ki çünkü köylü boğuyor.
<laughs> Ha.
Köyün, Boyuncuk köyün muhtar yani Sevil benim işte.
Ha.
Yani hayatın senin burada geçti ya.
Hayatım burada geçti. 38 sene yani köylülerimizle hepsiyle inan ki bu kapımız kapalı değil.
Ha.
Hiç kimseden yani saklandığım bile yok. Başımız açık.
Muhtari, naǩu tzaneni muhtari re?
20-25 sene oluyor herhalde.
25 sene ima.
O.
Ǩoçiskani köyişi muhtari re, si ǩoçiskanişi muhtari re.
Muhtar, o muhtar.
Bak ne diyor, hiç kimseden saklandığım yok.
<laughs> Ha.
Saklandığımız yok.
Bak
Kapım bile kilitli değil.
Ha.
Kimseden yani çekindiğimiz, korktuğumuz yok. Çalınır diye korktuğumuz yok hiç kimseden.
Hmm.
Şimdi biraz muhtarlık şeyinden takıldık yoksa herkes tanıyor. Bizi de biz de onları tanıyoruz. 2-3 hane kaldı zaten, kimse kalmadı da.
Hmm. Ha, köyde iki üç hane var.
Ho işte. Abu Hasan bile şahittir burada. Kapımız, anahtarımız bile hep açıktır. Kimse gelip bir şey çalacak.
şimdi burada yaşamanın çok zorlukları var.
Tabii ki var yavrum.
Ama güzellikleri de var. Hangisi daha fazla? Zorluklar mı fazla, güzellikleri mi sence?
İkisi de aynı karşılıklı. Çünkü güzellikleri olmasa yaşanmaz burada.
Karşılıklı.
Peki buranın zorlukları nedir sence?
Yazın çok güzel. Zorluklar nedir? Yalnız kaldığımız yüzden.
Ha, çok fazla insanla görüşü.
O yüzden. Bir komşum olsa bana ana babalık yapardı. Vallahi.
Senin peki kayınvalidenle çok severdin değil mi?
O kayınvalidem, benim kayınvalidem
Mesela gözlerin dolu, kayınpederin.
Kayınpederi.
ha, babaydı. Bana annelik babalık yapıyordu. Benim kayınvalidem hani arkadaşıydı.
Ha.
Çok kötüydü ama çok da iyi. İnsan acımasını bilirdi. Yemezdi yedirirdi inan ki. Bir tabağın yemeğini bölüyordu bana. Ben yine yapardım ama o yine yapmaz diye derdi ki gel bunu ben yiyemem. Yarısını sen ye derdi.
Bunları Lazca'da anlatabilirsin rahat ediyorsan.
Ha. Sitiç komi, mohtiç, kim kala. Okule doski daha ya. Bana diyor.
Hmm.
Yani yalnız yiyem.
Mabğuaşkule.
Va, bu aşkuleti değil. Yani gel mohtiç kim kala gel komi ki okule yani şöyle doski daha.
Ha. Ha, cay, ha.
O demeye getiriyordu işte. Çoğu da onunla alıştım ben Lazca'ya. Mohti yani tuz, ekmeğe su, tuz kattım mı ben onu elerdim bırakardım masaya.
Hmm.
Da o çağırırdı ikinden sonra diyor cumhurkati ho ho diyordu da. Av goçkati elini vururdu böyle. Eşom çıkı peki ak o getağani. Ha opçkomadı.
Oo.
Halbuki her gün getağane yiyordular vallahi her gün sabah akşam bezmazdı rahmetli.
Ha, motzondurttu da si na ikomşepe motzondurttu.
O Ramazan'da şeydi mitsumet okuyacağız.
Ha.
Aşo vayven. Ski aşo vayven ya. Öyle küfürlü konuşması yoktu kaynatama. Kızardı, şey yapardı, ha, nuku gönçamtı ama anlardım biraz sonra. O da yetimdi, ben de yetimdim. Birbirimize uyduk burada.
Hmm.
Millet biliyor ki yani benim için kaynatasını yani ele aldı. Parasını yiyin, yok. Para için değil bu dünyada.
Biz insanlık namına, o da insan idi, ben de insan idim. Birbirimizi öylece ana baba gibi sevdik birbirimizi. Ben köyüm uzaktı, benim gidenim gelenim yoktu. Ben onu gördüm burada, onunla göz açtık. 23 sene beraber yaşadık bu evde. Ne çocuklarım yanımdaydı. Çocuklarım geliyordu 3 ay. 3 sene diyebildim. 3 ay sonra ben kimi gördüm burada? Kocam gidiyordu, hay mal otarmaya, ineği otarmaya, gidip akşamleyin geliyordu. Kimi gurbetlere gidiyordu. Çalışıyordu abisi, atölyeleri vardı, Yalova'da, İzmit'te. Ne diyeyim sana?
Hatsi mu ikom hak?
Hatsi tipi çkom, okula lazut izge boçkate, yavaş yavaş. Tipine, ma va maçkon, komolçki miçko, manza, o hete bir goboktan, bohça bikom, di, muntxalepe bikom işte. Dulya ay çoden ki.
Mupe giyonun hak arda domitzvi puci?
5 tane keçi miyonun, jur coğoy miyonun,
Ha. Curcoğoy.
4 tane kotum öpe miyonun, Atayı katı miyonun, ondan sonra 5 tane tikani miyonun, 9 tane keçi, 3 tane kucu miyonun.
Ardo kato giyonun. <laughs> Oy maşallah.
<laughs> Asırı aserili kocunan işte.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Oya bu de bebek cicamın annektam soğumuz ya şeyi.
Konuşmaya başladı ya.
Maşallah maşallah. Soti ragatskunen kayre.
Mod var ama dayanıyoruz Allah'ımıza çok şükür.
Ha.
Bugünlere çok şükür. Allah yatağa düşürmesin. Kimselere ihtiyaç etmesin demiyoruz ama çocuklarımıza başımızdan noksan etmesin inşallah.
Amin amin cümle.
Yani yataklara düşüp de inim inim inlemeyelim. Kimseyi Allah inlettirmesin de. Ne yapalım? Allah ne yazdıysa, hastalık ne varsa onu çekeceğiz, ne verdiyse. Öyle bazen baş ağrısı, hepe mikrofon, kapı lafı mikrofon ama dayanıyoruz ne yapalım.
Bir mati mitrofon. <laughs>
Ya, kaynatam dedi, kaymakam yoktu. Dizim ağrıyor amca dedi. Senin oturmaktan ağrıyor, benim çalışmaktan ağrıyor. <laughs> Şöyle gül gül öldü.
Ya.
Bir tane İgzalı'da eldi ya genç kaymakam.
Ha.
O çok ne iyi adamdı.
Ha.
Sen ne diyorsun yavrum?
Çok çok çok.
Sizden iyi olmasın Mehmetciğim.
Kazan Hasan Hasan.
Hasan Bey de.
O gel.
Hasan Ongu mu neydi?
Ha.
Ongun bir şey diyor, soy ismi.
He.
Gelir yenge diyordu, köy ekmeği niye yapmamışsın derdi. Gir içeride, şey yapıyor istersen. Uykusu geldi artık, gözü bak.
Hadi abici çuta kogomiyoni akomotsgiri mupe gigun hak.
Ha, ontura peşi.
Ha ha.
Tamam.
Ha kotume peşiren.
Bakıyorum, nasıl şeyler. Hadi hoşa bir hadi hadi. Aha.
Katosi mu.
Ha, o ya gelmezden olmaz. Böyle bahçelerimiz işte.
Ha lazute pegi.
Ha. Burası Misirli, böyle o tarafa doğru bakabilirsin istersen.
Ha.
Arada güzel olur. Şimdi gezmezden bırakın. Ha, birkaç kasa biz ekemedikten sonra bu aralar hepsi yok olacak, bitecek.
O var çanur ki
Ha, var içen oraya. Şu kavat vorgi.
Ya, yapmışım ama daha olmadı ki şu kafayı.
Ha, ay.
Var, çiçek var doluyor ama vereceği belli değil. Bir şey. Ayıkladım biraz da. Şey yapayım hadi.
Lobiya.
Lobiya hemşince diyoruz biz. Lobiya, hacı.
Hacı lazuri da.
Oo. Ayağını şey yapın. Tavuklar giriyor diye kapatıyor. Ay. Aha, bitti. Şuka kesmeksiz olmuyor. Bir şey. Ama olmadı. Ha. Şu kadar. Vay bu ki Ansu, vay bu ki. Yemin işini bir yer.
Tam eski tohum.
Ho ho, bir yerde olmuştu inan ki. Bu çiçek açtı ortalığıydı. Bakın bakın.